Davutoğlu Güneydoğu'yu Türkiye'nin toprağı olarak görüyorsa böyle bir manzara nasıl, manzaraya nasıl izin veriyor? Davutoğlu'na sormak lazım. Teröristler hendekler kazdığı zaman acaba başbakan değil miydin? Oralarda kaymakam, emniyet müdürü, jandarma yok muydu? Valiler yok muydu? Güvenlik gücü denilince o yörelerimize akla P K K güvenlik gücü geliyor. Başka bir güvenlik gücü yok. Hizbullah P K K arasında egemenlik kavgası var. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hakları ne oldu? Ülke süratle bir iç savaş ve çatışma sürecine girmek üzere.
Ya devleti istese, <clears throat> yani hükümet istese P K K'yı kırk sekiz saatte çökertir. Bilmiyorum neden böyle bir strateji uyguluyorlar. Yani bir bildikleri vardır diyoruz. Ama istese hep silahlar falan hepsini toplar. Nasıl daha önce K C K'lıları kısa sürede topladı. Değil mi? Hepsini doldurdular. Teker teker. Her yerde buldular. Ee, P K K'yı da hepsini alır, toplar götürür isterse. Bunu bekliyoruz. Geniş kapsamlı operasyonla asayişin sağlanmasını bekliyoruz. Güneydoğu'da halk göğsünü gere gere sokaklarda gezsin. Kürt kardeşlerimiz huzur içinde yaşasınlar. Kürt kardeşlerimize kabadayılık yapıyor P K K. Bu çok ağırına gidiyor Kürt kardeşlerimizin. <clears throat> Onurlarına çok ağır geliyor. Bu yaptıkları adiliğe devlet, hükümet son vermesi gerekir. Yani bu P K K'nın yaptığı itliği bitirmesi gerekir.